Diyanet İşleri Başkanlığımızın formatı gereği nikah merasimine geçmeden önce Kur'an-ı Kerim okutacağım.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
Sayın Kübra Çelikbilek ve Sayın Birand Tüfekçioğlu, evlenme isteğinizi müftülüğümüze müracaat ederek beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evlenmek için ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Birand Tüfekçioğlu ile evlenmek istiyor musunuz? Eş olarak kabul ettin mi?
Evet.
Kübra Çelikbilek ile evlenmek istiyor musunuz? Eş olarak kabul ettin mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Evlenmeye engel bir halinizin olmadığı tespit edildiğinden sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı etsin. Sayın Kübra Çelikbilek ve Sayın Birand Tüfekçioğlu, bu imzalarınız ile aile birliğiniz kurulmuştur. Şöyle bir tutun bakalım. Bismillah. Güzel araçlar. Bunlara bizim itirazımız yok ama bunların yapmış olduğu hayatından, helaldan, haramdan bahseden çok her şey var. Kendinizi yenileyecek ya da Kur'an mealleri, tefsirler, hadis kitapları gibi. Tutacak el kitabımız olması lazım. Biz ona ilmihal kitapları diyoruz.
Şimdi biz de koronayı tabii ki de tahmin etmiyorduk herkesin olduğu gibi. Aslında daha önceden planlıyorduk ama tabii ki de koronavirüsü vesaire çıkınca işlerden, koronadan dolayı çoğu işte kurum, kuruluş işte vardiyalı sisteme döndüğü için biz bu konuda sıkıntı çektik. Ondan dolayı müftülüğümüzde böyle bir imkan olduğunu öğrendiğimiz gün zaten işte kanımızı verdik vesaire diğer bütün belgeleri topladık. Tabii ki de biz bu kadar hani böyle az kişiyle yapmak istemezdik ama inşallah ilerleyen zamanlarda böyle büyük bir düğün yaparak En azından nikah tazeleme gibi olur bizim için de. Bunun acısını çıkartmayı düşünüyoruz. Koronanın bitmesini bekliyoruz bu yüzden.
Evet, eşinizin ayağına basmakta herhalde bir zorlandınız.
Evet, bayağı bir zorlandım. Yani birazcık daha zorlasaydım zaten ayağa kalkıp böyle <laughs> basmak zorunda kalacaktım. Ama böyle uzaktan uzağa biraz bastım. Yani hani artık sosyal mesafeyi ayağımla <laughs> birazcık daraltmaya çalıştım.
Ama o ritüeli gerçekleştirdiniz.
Evet, tabii ki de gerçekleştirdim. <laughs>
Böyle bir şey olması bizi çok mutlu etti, onur etti. Ve özellikle il müftümüzün bu konuda bizi yalnız bırakmaması bizi çok onurlandırdı. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum herkese.
Normal bu. Gelin.
Aslında ayağıma eşim uzaktan bastı. Çok gözükmedi ama sosyal mesafeyi de korumamız gerekiyor bu kıvamda. Düğün yapacağız inşallah. Virüsün sonlanmasından sonra yakınlarımız, akrabalarımız, misafirlerimiz de sizleri de aramızda görmekten onur duyarız.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi, millete, devlete, insanlığa hayırlı evlatlar nasip.
Evet, güzel oldu böyle.